Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili bu yayınımda emeklilerin e, iki bin yirmi beşteki alacakları maaşlar, yeni emekli olacakların iki bin yirmi beşte düşmesi beklenen maaşlarının ya daha düşük derecede bağlanması muhtemel olan maaşların iki bin yirmi dört ve öncesi dönemde emekli olanlarla eşdeğer duruma getirilmesi, bir nevi denge zammı ve bunun yanında aslında iki bin yirmi beşte bu kadar pahalılaşan hayatta emeklilerin alacakları maaşta aradaki tabii ki farkların giderilmesi neticesinde oluşacak olan daha pozitif bir zam beklentisi bakanımız tarafından açıklandı. Çalışmaların olduğu belirtildi. Tekrar söylüyorum, iki bin yirmi beşte muhtemelen enflasyon rakamının daha düşük çıkması, bunun yanında emeklilerle ilgili bu süreçte yaşanan tabii ki aylık bağlama oranının iki bin sekizden sonra tabii ki içler acısı hale gelmesi, emeklilerin iki bin yirmi beşte de emekli olacaklar için daha düşük tonda bir maaş beklentisi yeni bir çalışmayı zorunlu kılmıştı. Bu zorunlu açıklama, bu çalışma açıklandı ve emeklilere zam yapılacak. Bununla ilgili yeni zam için ve bu dengeyi sağlanması için seyyanen zam gündemde. Seyyanen zam olmadan bu oranı sağlayamazsınız. Tekrar söylüyorum, özellikle alttaki maaşları daha yukarı çekerek ve onları daha tolere edilir hale getirerek bir çalışma öngörülüyor. Çalışma Bakanı'ndan emekliye zam açıklamasının da önemi buradan geçiyor. Bakandan emekliye zam açıklamasında gerçekten kritik ve önemli bir dönemdeyiz. Bunu söylüyoruz. Bunun için çabalıyoruz ve önemli. Şu anda gördüğünüz gibi dünyada çevremiz ateş çemberi. Evet, ateş çemberi ve bu ateş çemberi gerçekten çok kritik bir dönemin kapısını araladı. Yani ekonomik darboğaza itti ülkeleri. Türkiye'nin şanssızlığı çevresinin istikrarsızlıklarla dolu olması. Batıya baksanız kukla bir Yunanistan, güneye baksanız dağılan bir Suriye, bir taraftan evet kendi birliğini oluşturamamış bir Irak, bir taraftan istikrarsız ve dengesiz politikaları bilinen İran, bir taraftan olgunlaşmamış bir ön karakol, yani kendi özgürlüğü olmayan ve dışarıdan yönetilen bir Ermenistan, daha hangi birini sayalım, bir de kuzeyde kaynayan yara Rusya-Ukrayna savaşı. Yani istikrarsız bir bölgedeyiz ve böyle bir durumda Türkiye tabii ki ekonomisini domine ederken belli zorluklarla karşı karşıya. Bunlar tabii ki bir bahane olamaz ama şu var ki Sayın Bakan'ın emeklilerle ilgili açıklaması ve emeklilerin iki bin yirmi beşteki farkların giderilmesiyle açıklaması da genel bir açıklama.
Çünkü bu maaşın restore edilmesi gerekiyor. Yeni hayat koşullarına göre konumlandırılması gerekiyor. Yeni hayat koşullarına göre bir pozisyon aldırılması gerekiyor. Bu yönde önemli bir açıklama bu emeklilerle ilgili. Emeklilerimizin çok daha hatırı sayılır bir ana gelmesi ve bu konuda gerçekten beklediğimiz durumun oluşması da yegane isteğimiz aslında. S S K ve BAĞKUR emeklilerinin de çok daha hatırı sayılır ve istenilen koşula gelmesi için tabii ki çabalar söz konusu olacak. Tekrar söylüyorum, size geçenki yayında söyledim. Ee, iki bin beş yüz ila beş bin T L arasında bir zam bekleniyor Ocak ayında. on yedi bin beş yüz veya on beş bin bandında bir taban maaş öngörülüyor Ocak ayında. Böyle bir beklenti söz konusu. Bu beklenti de aslında tabii ki beklenen, ya daha doğrusu, e, tatmin olunan bir rakam değil ama şu anda sahada görünen rakam. Gönlü ister ki asgari ücretin altında emekli maaşı olmasın. Bunu yaşadığımız günler oldu. Neden yaşamayalım diyoruz. bir, e, bir T L'ye aldığımız bir ürün üç T L oluyor. üç T L'ye aldığımız bir ürün on T L oluyor. Yani demek istediğim çok etkili ve bir o kadar tabii ki stratejik bir konum aldırıyor durumlar. Özellikle S S K ve BAĞKUR emeklileri, tekrardan diyorum, önemli bir durumda ve bu maaşların arttırılması da çok mühim aslında. Bununla birlikte, evet bununla birlikte tabii ki çok daha fazla etken, çok daha fazla çabalar gerekiyor emekli için. Emeklinin bundan sonraki süreçte o depremleri yaşamaması için, o sıkıntıları yaşamaması için. Gerçekten öyle. Yani bunu söylüyoruz, bunu sağlamak zorundayız. Özellikle, özellikle durum şu bir gerçek ki artık bundan sonraki süreçte yapılacak adımlar önemli. Ve bunu anlamak için tabii ki emeklinin yerine geçmeye artık gerek yok. Yaşam koşulları ne kadar zor olduğu ortadayken emeklilerin maaşlarını çok daha iyi hale getirecek reformlara ihtiyaç var. Bakınız, emekli nüfusunun fazlalığı ortada. Emekli için ek kaynaklar oluşturulması fikrinin mali çevrelerde değerlendirilmesinin tam vakti aslında. Süreyen vergiler, süreyen vergiler, örneğin mesela bir örnek daha vereyim sizlere. Özellikle deprem vergisi alınırdı. Yani depremlerden dolayı bir sabit deprem vergisi kondu. Ben de diyorum ki deprem vergisinin yanında özellikle o kaldırılabilir veya başka bir şekilde emeklilik destek fonu oluşturulabilir ve bunun için her şeyden bir K D V alınır. Böylelikle hayatın en zor koşullarında yaşayan emekli kimseyi incitmeden bir kaynağa kavuşmuş olur. Yani bunu yapmak hiç zor değildir. Bir talimata bakar. İnşallah da bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu konuda tabii ki destek bekliyoruz. Emekliler için bakınız. Şöyle diyeyim, bir ciklet aldınız, cüzi oranda bir vergi.
Bir e, alışveriş yaptığınız markette çok cüzi oranda faturanıza yansıyan bir vergi. Bu süreyenleştiğinde, bu milyonlarca kişiden alındığında emekliler için fonda ve emekliler için maaşlarının artışı için kullanılacak bir fonda gerçekten önemli işler görecektir. Hazine için bu yöne ayrılan parada çok daha az bir külfet oluşturacaktır. İnanın çözüm istediğimizde nice çözümlerle karşı karşıya kalırız. Çok öteden ve çok daha ileriye gitmeden, bu güzel önerileri büyük bedeller ödemeden, ekonomik, ekonomik anlamda sıkıntıları milyonlara çektirmeden yapabiliriz. Bir iyi haberim daha var. Şimdi siz emekliye süreyen bir vergi oluşturduğunuzda her üründe cüzi miktarda, çok az miktarda bir K D V oranı kesildiğinde bir havuzda para birikecek değil mi? İyi işte o havuzda biriken parayla emekliye siz o parayı aktardığınızda piyasayı hareketlendireceksiniz. Yani piyasaya koşacak emekli. Ya zaten cebinde para yok. O parayı aldı mı da zaruri ihtiyaçları var. Hemen koşacak piyasaya. Ticareti canlandıracak mı canlandıracak. Üretilen mal satılacak. Yeniden üretim ihtiyacı doğacak. Bu üretim ihtiyacı çoğaldıkça işveren daha çok işçi istihdam, istihdam edecek. Yani reel ekonominin içerisindeki dinamikler harekete geçecek. İnsana özne yaptığımızda, özneleştirdiğimizde ne oluyor? Tabii ki bu durum ekonomiyi de etkiliyor. İnsana ötelediğimizde sadece kağıt ekonomisiyle, birkaç kişiyi, birkaç kişiyi refaha kavuşturacak ekonomik tedbirlerle bir pansuman, bir tedavi yapılamaz. Bu konuda emeklilerimizin çok daha iyi koşullara gelmesi için dediğimiz bu fon gibi birçok düzenleme de yapılabilir ama bakanımızdan emekliye zam açıklamasının çok mühim olduğu ve emeklilerle ilgili çözümün bu sunduğum önerilerle o kadar kolay yapılacağını tabii ki buradan haykırmak isterim. Bakandan emekli iki bin yirmi beş zammı ile ilgili farklı ve tabii ki aradaki uçurumlar giderilecek açıklaması önemli. iki bin yirmi beşe nefter demek tüm emeklinin maaşlarına nefter ve düzenleme demek. İnşallah bakalım. Haydi bir dahaki yayında görüşene kadar. Görüşmek üzere.